Zeki Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olsun.
Sizi de burada görmek bizim için bir şans oldu. Hemen e, genel olarak festivalin havası ile ilgili birkaç yorum alalım sizden.
Yani bu festivalin ilk başladığı günü hatırlarım çünkü o dönemde Girne Belediyesi'nde folklorcuydum ben. Hatta eskiden değirmen vardı yukarıda. Değirmenin önünde bizim ekipten arkadaşlarla hem önce gösteri yapardık. Sonra da zeytinden hellim kebabı yapardık arkadaşlarla. Ben o günlerini bilirim o festivalin. Hemen hemen hiçbirini kaçırmadım yapıldığı ilk yıldan itibaren. Ee, yani insanlarımızın hem kültürümüzün yayılması hem de özellikle zeytine ve zeytin ağacına, ki esas amaç oydu ve o dönemden itibaren zeytin ağacına verilen değer daha da hatırlandı. İnşaatlar yapılırken zeytin ağaçlarının yok edilmesi yerine yerlerinin değiştirilmesi gündeme geldi. İşte ilgili dernekler ve kuruluşlar bu konuda ciddi çalışmalar yaptılar ve onların da desteğiyle artık e, kaçak olmadığı takdirde e, zeytin ağaçları inşaatlardan yapılacağı alandan sökülüp başka alanlara ekiliyor ve rehabilitasyonu sağlanır. E, o yüzden hedefine o dönem ulaştı. Sonrasında tabii ki hem yerel ürünlerimizin tanıtılması, daha çok yer, yerli üreticilerimizin teşviklendirilmesi açısından hem de başta dediğim gibi kültürümüzün yayılması açısından, bir de toplumun sosyalleşmesi açısından önemli bir etkinlik. Tüm ülkeye de yayıldı aslında. Ee, Zeytin Festivali olarak başladı. Başka ülkelerde de bunlar, pardon, başka şehirlerde de <laughs> teşekkürler. Başka festivallerde de bunlar e, köylerde de yayıldı ve artık her şehrin, her köyün kendine özgü festivali var. Biz de buralardayız.
Peki Zeytin Festivali o dönemden bu döneme e, daha da gelişti, daha da amacını e, taşıyan bir yapıya büründü mü? Gözleminiz nedir?
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi aday olduğum için e, bir şey söylersen eleştirisel olur. O yüzden bu konuyu saklı tutuyorum e, kendime. Onu zaten vatandaşlar kendileri görür. Çünkü burada bir emek vardır. Ee, Sümer Bey döneminde başlatılmış bir festivaldi. Sonrasında da devam ettirilen bir festivaldi. Belli başlı değişiklikleri var. Ee, yenilenen şeyler var. Artan, eksilen şeyler var. Ee, o yüzden bunu şu anda saklı tutmayı tercih ederim. Çünkü saygısızlık olur. Emeğe saygısızlık etmek istemem.
Peki o zaman sorumuzu şöyle yenileyelim.
Söyle.
Olası başkanlığınızda bugünden farklı bir şeyler görecek miyiz?
E, Zeki'yi tanırsanız, birazcık tanırsanız her şey çok farklı olacak.
Peki, teşekkürler, başarılar.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.